Merhaba arkadaşlar, değerli hocalarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Önceki videoda ÖABT rutinimden bahsetmiştim. Bu videoda ise AGS rutinimden bahsedeceğim. İlk olarak AGS'ye ne zaman çalışmaya başladığımdan bahsedeyim. Kimilerinin aklında soru işareti kalkacaktır, şu kadar zamanda yetişir mi vesaire diye. Ben Şubat ayında başladım. 2025'in Şubat ayında başladım AGS çalışmaya. Türkçe matematik çalışmayı düşünmüyordum zaten. O yüzden biraz erteledim bu süreci. Tarih ve coğrafyadan başlarım diye planlıyordum süreci. Ki öyle de oldu. Mart'ın başında falan tarih ve coğrafyaya aynı anda başladım. Süreci devam ettirdim Mayıs ayına kadar falan. Mayıs ayında eğitim bilimlerine başladım. Tarih coğrafya bitti tabii ki de. Eğitim bilimlerine başladım. Eğitim bilimleri bitince de Haziran 15 gibi sınava yaklaşık bir ay kala falan mevzuat çalışmaya başladım. Mevzuatı hallettim. Genel olarak bu şekilde. Şimdi detaya inelim. İlk olarak Türkçeden başlayayım. Türkçe'ye niye çalışmayı düşünmedim? Dil bilgisi yoktu AGS sınavındaki Türkçe'de. Ben de çalışacak bir şey görmedim Türkçe özelliğinde. Paragraf, cümlede anlam, sözcükte anlam. Bir de yanında son 3-4 soru zannedersem sözel mantık şeklinde geliyordu sorular. Ben yapabileceğimi düşünüyordum çalışmadan. Sonuçta TYT'de de yapmıştım bunu. ALES'te de yüksek bir Türkçe neti yapmıştım. Yapabileceğimi düşündüğümden sona bıraktım. Sözel mantığı baktım yapamıyorum. Sonlarda çalışırım diye sona bıraktıydım. Türkçe'de genel denemelerde 13-14 net yaptığımı görünce dedim sözel mantığa da ben çalışmayayım. Zaten az çok yapabiliyorum. Biraz uzun sürebiliyor benim çözdüğüm şekilde. Çünkü tablo mantığını falan hiç çalışmamıştım. Tablo mantığını falan çalışırsanız onların üçlü tablosu, ikili tablosu şeklinde oluyor. Birkaç video izlediğiniz zaman sözel mantıkta da siz de o tablo işi zaten oturacaktır. Dediğim gibi işte 13, 14, 15 netler yaptığımı görünce sona bıraktığım sözel mantık kısmını da çalışmamaya karar verdim. Sınavda da zaten 14'e 1 Türkçe yaptım. Beklediğim gibi geldi yani. Hatta 15 net bile gelebilirdi. Sınavdaki Türkçe aman aman zor bir Türkçe değildi. Matematiğe geleyim. Matematiğe niye çalışmadım? Zaten çok belli cevabı. Alanım ilköğretim matematik olduğu için işte ÖABT matematik sorularının yanında AGS matematik soruları bir hayli kolay geliyor bizlere. Dolayısıyla zaten 15'te 15 yapacağımı biliyordum. Bu yüzden çalışmadım. Sizler nasıl yapabilirsiniz AGS matematik? Nasıl net arttırabilirsiniz? Öncelikle temeli olmayanlar için konuşayım. Temeli olmayanlar mutlaka piyasadaki en kolay kitabı almaya çalışsın.
Dağ başında soğuk var mı?
En kolay kitaptan kastım, duymuşsunuzdur illaki, antrenmanlarla matematik, İşte bazı hocaların adım adım matematik, adımlarla matematik, ne bileyim en baştan matematik şeklinde. Kitap isimlerini tam bilmiyorum. Biraz farazi konuşuyorum. Bunlarla başlamalısınız mutlaka. Çünkü sizin başlangıçta öncelikle işlem yeteneğinizin gelişmesi gerekiyor. Hızlı bir şekilde toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde yapmanız gerekiyor ki AGS matematik konularına geçebilin. Ne bileyim temel kavramlar, üslü sayılar, köklü sayılar şeklinde. Öncelikle sizin işlem yeteneğinizin gelişmesi gerekiyor. Bu yüzden piyasadaki en kolay kitabı almakla başlayabilirsiniz. Temel anlatan hocalar var. Onlardan dinleyerek temelinizi atabilirsiniz. Daha sonrasında kolay orta bir kaynak alırsınız. Yani orta seviyeye yakın ama biraz daha kolay şeklinde. Bunda ne olur? Temel atmıştınız zaten kolay kaynakla. Az çok işlem yeteneğinizi de geliştirmiştiniz. Kolay orta bir kaynak, orta seviye bir kaynaktansa AGS videolarına başlarsınız. AGS videolarında da işte ne bileyim üslü sayılar, köklü sayılar, bunun yanında temel kavramlar, sayılarda tek çift sayılar şeklinde. Bunun üstünde problemlere geçersiniz. Baktığınız problemlerde zorlanıyorsunuz. Problemlerin içinde de konu eleyebilirsiniz. Yani kastım burada şu. Atıyorum sayı problemi var. Yüzde problemi var. Bunun yanı sıra hız problemi var. Gibi gibi problemler var. Siz atıyorum sayı problemini rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Yüzdeyi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Hız problemlerini bir türlü yapamıyorsunuz. Bir türlü işte tersten geliyor, düzden geliyor, formülü nasıl şeklinde. Kafanızda oturtamıyorsanız, problemlerden 4-5 soru geliyorsa, bunun bir sorusu hız problemi ise, siz hız problemini elerseniz, atıyorum 5 soru problem yerine 4 soru çözerseniz zaten size bir hayli yetecektir. 10 netin üstüne çıkartacaktır temel soruları çözdüğünüz zaman. Yani konunun içinde de konu elemesi yapabilirsiniz. Çok da konunun üstüne gitmeye gerek yok. Orada vakit kaybedeceğinizi diğer derslerden telafi edebilirsiniz. Sonuçta ha 14 net yapmışsınız, ha 15 net yapmışsınız. Diğer derslerde çok mu iyisiniz de 14 netten 15 nete çıkartacaksınız. Gibi gibi şeyleri yapabilirsiniz. AGS sınavına yaklaşık Temmuz desek 9-10 ay gibi bir süre var. Sürece yayarsanız bu kolay kitap çözmeyi, orta kitap çözmeyi, bunun yanı sıra fasikül alabilirsiniz, problem fasikülü. Bunu sürece yayarsanız zaten zaman bir hayli yetecektir. Gözünüz korkmasın yani kaç tane kaynak çözeceğim şeklinde. Netleriniz de bu sürede arttığını göreceksiniz zaten. Orta seviye matematiği olanlar için konuşayım. Sizin zaten temeliniz var. AGS'de 10 net üstü yapmak istiyorsunuz. Temeliniz olduğu için bir AGS soru bankası alırsınız matematik. Orta seviye olur, zor seviye olur. Bir tane soru bankasını bitirdikten sonra ikinci soru bankasına bence gerek yok.
Bir an önce sizin konuları bitirip soru bankasını bitirip atıyorum denemelere geçtiğiniz zaman 7-8 net yapabilecek düzeye gelmeniz gerekiyor zaten konular bittiğinde. Çünkü temel kavramlar aşağı yukarı 4-5 soru zaten var. Olayı halledersiniz. Konular bitince de zaten 2-3 net üstüne katmış olmanız gerekiyor. Yani branş denemeleri bolca çözmeniz gerekiyor. Her hocanın, her yayının, gerekirse Türkiye geneli denemelerin branş denemelerini bolca almanız gerekiyor. Atıyorum matematik, AGS matematik. Zaten 15 soruluk denemeler ne kadar vaktinizi alabilir? En fazla 25-30 dakikanızı alır deneme sürecinde. AGS matematik denemelerinden atıyorum 100 tane çözün sene boyunca. Genel denemelere geçene kadar. 100 tane denemeyi çözdüğünüz zaman sizin AGS netiniz otomatikman 11-12'lere zaten fırlayacaktır. Ki kimi zaman 13-14 netlere göreceksiniz zaten denemelerde. Ya AGS matematiği yapmanın anahtarı aslında daha çok soru görmek. Denemelerde daha çok soru görmek. Çünkü soru bankasında hep benzer tipte sorular oluyor. Önemli olan sizin burada fazlasıyla deneme çözmeniz. Çok deneme çözdüğünüzde zaten AGS'de, matematikte istediğinizde çok rahatlıkla alacaksınız. Aman aman büyütmenize gerek yok AGS matematiği. Bir yerden sonra zaten hepsi çorap söküğü gibi gelecektir. Evet, tarihe geleyim. Tarihi nasıl çalıştım? Çok bir taktiği yok aslında. Mart ayında ben nasıl ilerlemeyi düşünüyordum? Önümde ders notu, açıyordum videosunu. Tarih videosunu izleyerek bir yandan video ders notunu not alarak çalışıyordum. Notlarımı daha sonra video bittikten sonra tekrar edip soru bankasından sorusunu çözüyordum o konuya dair. Kimden dinledim ben tarihi? Mehmet Celal Hoca'dan dinledim. Mehmet Celal Hoca'yı tavsiye ederim. Güzel, esprili, milliyetçi ruhlu bir hoca. Gayet ben eğleniyordum. İşte kimisi ne bileyim Ramazan Hoca'dan dinler. Başka bir sürü hoca var yani hangisi size hitap ediyorsa ondan dinleyebilirsiniz. Ben Mehmet Celal Hoca'dan dinledim. Kaynak olarak o hocanın kaynağı, onun yanında Pegem'in kaynağı vardı. Pegem'in kaynağı zordu açıkçası. Yani önermem Pegem'in ezber bozan serisinden tarihi. Bir aylı zordu ama o Mehmet Celal Hoca'nın kaynağı orta seviye bir kaynak. Hatta kolay orta seviye bir kaynak. Yorum ağırlıklı sorular da vardı. Rahatlıkla onu alabilirsiniz. Onu tavsiye ederim. Tarihte özel olarak tabi ezberlenecek şeyler mutlaka var. Çoğu mantığa oturtuluyor ama ezberlenecek şeyler tabii ki mutlaka var. Ezberlenecek şeyleri nasıl yapabilirsiniz? O hoca da öneriyordu zaten. Kendinize bir kavanoz yapın. Kenara köşeye. Bu saklama kabı vesaire de olabilir. Artık nasıl rahatınıza geliyorsa. Ezberlenecek şeyler için ufak kağıtlar kesin. Ön tarafa atıyorum. Ne olabilir ezberlenecek şeylerden?
Atıyorum Fermanlar Padişahı yazarsınız ön tarafa, arka tarafa Abdülmecit yazarsınız. Kavanozdan çektiğiniz zaman bir tarafını okuyorsunuz. Atıyorum Fermanlar Padişahı. Arka tarafı siz ezberlediğiniz için tahmin etmeye çalışıyorsunuz. İşte Abdülaziz mi, Abdülmecit mi, İkinci Mahmut şeklinde. Ezberlenecek şeyleri bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Tabii ki de her şeyi ezberleyin. İşte her şeyi o kavanoza atın, 100-200 tane kağıt yapın şeklinde demiyorum. Ben daha çok nasıl yapmıştım? ÖSYM'nin çıkmışlarına sürekli bakıyordum. Her konu çalıştığımda işte bu konudan ne sormuşlar şeklinde. Çıkmışlara mutlaka bakmanız gerekiyor. Niye bakmanız gerekiyor? Her konunun incik cinciği her şekilde var. Yani hocalar da bunları anlatıyor en detayına kadar. Ama ÖSYM ne zaman bunların bu kadar detayını sormuş? Bir bakmanız gerekiyor mutlaka. Özellikle AGS özelinde söylüyorum. KPSS çıkmışlarına falan bakarsanız. Yani her konunun belli başlı noktasını aşağı yukarı 3-4 senede bir pişirip pişirip önümüze getiriyor ÖSYM. Bu noktalara özellikle dikkat ederseniz, atıyorum bir konunun bir bölümü var. ÖSYM son 20 yılda bir kere sormuş. Aynı konunun başka bir bölümü var. Son 20 yılda atıyorum 13-14 kez onu sormuş. Siz şimdi o ayrılan bir soruluk konuya mı çalışacaksınız? 13-14 soruluk kısmına mı daha çok yükleneceksiniz? Tabii ki 13-14 soruluk kısmına yükleneceksiniz. Bu yüzden daha çok o noktada ezberlenecek şeyler varsa onları atarsanız sizin yararınıza daha çok olacaktır tabii. Çıkmışlar da dediğim gibi pişirip pişirip önümüze getiriyorlar. 3-4 senede bir aşağı yukarı tekrarlıyor. Aynı sorular, aynı tarz sorular. Ne bileyim. Çağdaş Türk tarihinde 2-3 senede bir mutlaka Kıbrıs sorusu geliyor. Kıbrıs'la alakalı bir soru. Onun gibi çıkmışlara daha çok yoğunlaşırsanız, bu lisans çıkmışları olur, ön lisans çıkmışları olur, orta öğretim çıkmışları olur. Çıkmışlara daha çok analiz edip konularda oraya çalışırsanız sizin daha çok yararınız olacaktır. Çünkü harcadığınız vakit, harcadığınız mesai daha da azalabilir. Elbet çok ayrıntı sorular da soracaktır. Bu sene mesela bir soru sordu. Dediğim gibi çıkmışlara mutlaka çok analiz edin. Hangisinden daha çok soru sormuş. Oraya yoğunlaşırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Gelen 10 sorunun 9'unu zaten önceki yıllarda sormuş oluyor ÖSYM. En fazla bir soru hiç sormadığı bir soru şeklinde getirebiliyor. Coğrafyaya geçeyim. Coğrafyada da tarihle aşağı yukarı aynı yani. Videosunu açıyordum. Video ders notundan bakıyordum. Önemli yerlere not alıyordum. Altın çiziyordum vesaire. Daha sonra soru bankasından sorusunu çözüyordum. Birebir neredeyse tarihle aynı oldu. Sadece coğrafyada ezber olmadı bende o kavanoz şeklinde olan. Coğrafyada daha çok kodlama şeklinde aklımda tutmuştum. Coğrafyada da Engin Eraydın'dan dinledim. Engin Eraydın gerçekten çok kaliteli bir hoca. Bu YouTube'da falan bulabildiğimiz için şükretmemiz lazım. Gerçekten çok iyi anlatıyor dersleri. Kitapları ve denemesi de yani piyasada gördüğüm en iyi kitap diyebilirim. Çok coğrafya denemesi de çözdüm. Ya onun denemeleri bambaşka sorular yazıyor bana kalırsa.
Engin Eraydın'ı mutlaka dinleyin. Kesinlikle tavsiye ederim. Coğrafyada da tabii çıkmışlar analiz ediyordum. 20 tane atıyorum tarım ürünü varsa son 20 yılda hangisini daha çok sormuş şeklinde. Ya daha çok ona yoğunlaşıyordum. Tabii bu bir risk değil sonuçta. Tarım ürünlerinin hepsine çalıştınız atıyorum coğrafyada. Veya nüfusta her yere çalıştınız. Ne bileyim ekonomi olur, turizm olur, her yere çalıştınız. Her yere çalışmanız gerekiyor. Benim demek istediğim burada daha çok yoğunlaşmanız gereken yerler. Sonuçta az çok soru getirdiği yerler coğrafyada da benzer oluyor. Hangi dağlardan sorduğu, hangi platolardan sorduğu veya rüzgarlardan sorduğu şeklinde. Veya il olarak atıyorum genellikle Batı Karadeniz ili mutlaka geliyor. Mesela ben Zonguldaklıyım. Bir soruda Zonguldak varsa mutlaka onun cevabı aşağı yukarı Zonguldak çıkıyor. Deneme çözdükçe bunları da az çok ezberliyorsunuz zaten. Coğrafyada da ben kaç deneme çözdüm? İki yayından çözdüm. Yaklaşık 80 tane falan branş denemesi çözdüm. Coğrafyayla tarihi ben Nisan sonu gibi falan bitirmiştim, Mayıs gibi. Direkt denemelere geçtim. Sürekli branş denemesi çözüyordum. Branş denemesinden sonra zaten açıp video ders notunu bir şey tekrar etmeme bile gerek kalmıyordu. Zaten denemelerde öyle bir tekrar oluyor ki size. Yani konuyu unutma imkanınız kalmıyor. Konunun her inciğini cinciğini denemelerde zaten önünüze getiriyorlar. Dolayısıyla daha çok deneme çözerseniz tarihte de coğrafyada da konuyu unutma imkanınız bir hayli düşüyor. Hatta imkansızlaşabiliyor. Az çok her denemeden sonra bir sonraki denemede gelecek soruyu az çok tahmin edebiliyorsunuz. Çünkü uzaydan soru getirmiyorlar sonuçta. Aynı konunun ne kadar farklı soru yazabilirler ki? Bir denemeden sonra zaten kendini tekrar ediyor denemeler. Ezber mantığına geçiyor artık. Tak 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 soruları yapabiliyorsunuz tarihte de coğrafyada da. Mutlaka dediğim gibi Türkçe olsun, matematik olsun, tarih, coğrafya, işte eğitim mevzuatta da olsun. Ya sınavın, AGS sınavının anahtarı bana kalırsa bol bol deneme çözmek. Geçtiğimiz sene yani 2025 AGS sınavı için ilk defa yapılacaktı. İşte eğitim mevzuatta ne tarz sorular soracaklar, ne bileyim Türkçe matematik ne tarz sorular gelecek şeklinde. Denemeler biraz daha sınava yakın olmayabilirdi. Ki eğitimde çoğu yayının denemesi bana kalırsa öyleydi. Sınava pek yakın değildi. Daha zor sorular sormuşlardı denemelerde. Öyle bekleniyordu çünkü. Dolayısıyla eğer bu sene tekrardan revize edilmiş denemeler alırsanız, bol bol deneme çözerseniz, AGS'de 80 soru var. 80 sorunun 65-70'ini bana kalırsa yine çok kolay bir sınav olacak. Geçen sene gibi ne kadar zor yapabilirler ki bunu? Yine kolay bir sınav olacak. Bol bol deneme çözerseniz zaten dediğim gibi sorular birbirini tekrar edecek.
Çok rahatlıkla 65-70 netin üstüne ulaşacaksınızdır. Eğitime geleyim hızlıca. Eğitimde neye çalıştım? Eğitimde benim hocam kitaplarını aldım, kaynaklarını. Benim hocamdan dinlemeye başladım. Ama benim hocamın kaynakları ilk defa o sınav yapılacak olmasına şey veriyorum, hak veriyorum. Çok detaylı bana kalırsa eğitimin işte tarihi olsun, herhangi bir şey olsun şeklinde. Çok beğenmedim açıkçası. Anlatımlarını da pek beğenmedim. Siz ne izleyebilirsiniz? İndeks var, Retro var, 7 iklim var, yine benim hocam var. Bu sene kitapları değişti mi bilmiyorum. Sınavda işte anlattıklarına nazaran çok temel düzeyde sorular geldi AGS sınavında. Bu sene de öyle olacaktır dediğim gibi. Sonuçta dersin adı eğitimin artık temelleri oldu. Yine temel düzeyde sorular gelecektir. Çok kafaya yormanıza gerek yok. Az çok 4 sene sonuçta siz eğitim fakültesinde eğitim dersleri aldınız. Hiç çalışmasanız bile bana kalırsa rahatlıkla 16-17 neti AGS sınavında yapacaksınız. Sonuçta biraz genel kültür soruları gibi de bu daha çok. Dediğim gibi eğitimde de ben bir hayli deneme aldım, bir hayli deneme çözdüm. Ama denemelerde eğitimde 24 soruda 13-14 net, 15 net anca yapabiliyordum yani. O kadar zor sorular, ters sorular geliyordu ki. Ben indeksin denemesini aldım, retronun denemesini aldım, 7 iklimini aldım, yargının aldım. Dediğim gibi denemeler daha zordu ve inşallah bu sene daha kolaylaştırmışlardır denemeleri. Ya biraz daha sınava yakın yapmışlardır ki siz de sınava yakın sonuçlar, netleri alabilin, daha çok motive olabilin. Bunda da aynı taktik yani konuyu çalışıyorsunuz. Yani çoğunuz, %90'ınız zaten dershaneye gitmiyor. Evinden YouTube'dan veya herhangi bir UZEM'den dinliyor, sorusunu çözüyor. Bunun işte şu taktiği yaptım, 24 net yaptım eğitimden şeklinde yok. Hep aynı taktik. Videosunu izliyorsunuz, sorusunu çözüyorsunuz. Anlamadığınız yer olursa tekrar ediyorsunuz. Bir daha sorusunu çözüyorsunuz. Yine anlamadığınız yer olursa bir daha izliyorsunuz, tekrar ediyorsunuz. Çözüyorsunuz yani sonuçta eğitimde herhangi bir matematiksel formül yok. Düşünmeniz gerekmiyor. Olan bilgiyi hafızanıza atmanız gerekiyor. Mevzuata gelelim son olarak. Mevzuatta kimi dinledim? Mevzuatta Erdal Hoca'yı dinledim. Erdal Kesekleri. Ya onu da Engin Eraydın gibi yani çok kaliteli bir hoca. Mutlaka dinlemenizi öneririm mevzuatta. İşte KPSS çalışacaklar için de KPSS'de vatandaşlıkta. Ya çok kaliteli bir hoca alanında. Onu dinledim. Kitap bana biraz ilk aldığımda kaynağını, Erdal Hoca'nın kaynağını aldım. Zor geldi ilk başta videoları izlemeden bakmıştım. Bunlar nasıl ezberlenecek, işte anayasa var, o var, bu var şeklinde. Bir başladım işte birinci videonun yaklaşık 15-20 video falandı.
İşte videoları izledikçe zaten o sizin mantığınızı oturtuyor. Yani ezberlemenize bile gerek kalmıyor. Tabii yine de ezber var. Sonuçta mevzuatta, anayasada olsun, işte kanunlarda olsun şeklinde ezber mutlaka var. Ama bir yerden sonra zaten hoca anlattığında mantığınıza yatıyor. İşte belli başlı taktikleri veriyor zaten. 7-15 gün işte itiraz günü şeyi vesaire. Bunun yanı sıra oy çokluğu sayıları, işte nitelikli çoğunluk, basit çoğunluk şeklinde verdikleri sayıları az çok zaten örnekler vererek sizin mantığınıza oturtuyor Erdal Hoca. Yani mutlaka dediğim gibi onun kaynağını, video ders notunu, bunun yanında soru bankasını alabilirsiniz. Ben onun soru bankasını aldım. Soru bankasını çözdüğümde mevzuat denemelerine geçtim. Mevzuat denemeleri de aldıydım. Mevzuat denemesini şu an hatırlayamadım. Mevzuat denemelerini aldığımda soru bankasından sonra oraya geçtiğimde zaten 8 sorudan 8'ini çok rahatlıkla yapabiliyordum. Mevzuatta da zaten aynı ne gibi diyeyim? Coğrafya gibi değil. Bildiğin soruyu direkt önüne sunuyor zaten. 8 soru 3-4 dakikada bitiyor. Başka bir şey getirmiyor sonuçta, sana orada işlem yaptırmıyor. Mevzuatta da biliyorsan yapıyorsun zaten. İşte mevzuatı ne zaman başladım ben? Eğitim işte Mayıs'tan Haziran'a kadar yaklaşık 10 Mayıs 10 Haziran tarihler aşağı yukarı böyle. İşte 10-15 Haziran gibi mevzuata başladım. Şu an belki şaşırıyorsunuz yani sınava kalmış orada 20-25 gün mevzuata yeni mi başlıyorsun şeklinde. Evet, ben yeni başladım, sona bıraktım. Çünkü ilk başta biz çalıştığımız zaman sonuçta AGS ile sürece başlamadık. 2024'ten itibaren çalışanlar için söylüyorum. KPSS sınavına çalışmaya başlamıştık. Orada da vatandaşlık vardı. Ben vatandaşlığı zaten sona bırakacağımı öyle planlıyordum. Sona bırakacak şekilde planlıyordum. Mevzuatı da aynı şekilde düşündüm. Sınava yakın çalışırsam zaten bilgilerim taze olur. O şekilde girebilirim. Size bunu tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim yani sınava yakın çalışırsanız zaten bilgileriniz taze olacak. Tekrar etme durumunuz olmayacak. Direkt öğrendiğiniz bilgilerle sınava gireceksiniz. Tabi bu Haziran 15 olmaz. Ne bileyim Mayıs'ta başlarsınız. Eğitim atıyorum Mayıs'ta başlamasını Nisan'da başlarsınız. Şeklinde mevzuatta da sınava birkaç gün kala işte bir tekrar videosu daha izledim. Genel tekrar videosu. Onu da şeyden izledim. Retro'dan İsmail Hoca vardı. İsmail Er Yılmaz. Oradan 40-50 dakikalık bir tekrar videosu izledim. Ya o tekrar videosunu bile izleseniz 8 sorudan 5-6'sını rahatlıkla yapabilirdiniz sınavda. Bu sene de öyle olacaktır. Mevzuattan çok zorlamayacaklardır. Genel olarak diyeceğim bu şekilde. İşte alan sınavınız varsa Ocak ayında falan başlarsınız AGS sınavına. Tarih, coğrafya birlikte başlarsanız atıyorum 2-3 ayda tarih, coğrafyayı komple konularını bitirirsiniz. İşte Mart ayı gibi, Nisan ayı gibi Eğitim bilimlerine başlarsınız. Sırası bu şekilde olursa, ya benim bu şekildeydi. Bu şekilde çok da verim aldım mı? Aldım. Eğitime başladım. Siz de başlarsınız atıyorum Mart, Nisan gibi. Ya bir, bir buçuk ay gibi bir sürede eğitim bitirirsiniz konularını. Daha sonrasında mevzuata başlarsınız. Mevzuatı bitirirsiniz. Tabii konuları bitirdiğiniz zaman mutlaka onun branş denemesine geçmeniz gerekiyor. Konuları bitirdim. Ben şimdi eğitime geçeyim. Eğitimle bitireyim. En son deneme çözerim derseniz tarih, coğrafya çalıştığınız boşa gidecektir. Unutacaksınızdır her şeyi. Mutlaka konu bittiği an, konular bittiği an bir derste onun denemesini ertesi gün geçmeye bakın. Ertesi gün denemeye geçtiğiniz zaman zaten siz bütün konuları tekrar etmiş olacaksınız. Çok da bir olay yok AGS'nin dediğim gibi. Şeyi fark ettim. Türkçe matematiği hiç anlatmadım kendim çalışmadığım için. Onu da şöyle söyleyeyim. Tarih coğrafyaya başladığınız zaman matematiği de yanına eklersiniz. Matematiği tabii 1-2 aylık süreçte bitirin demiyorum. Sınava kadar olan süreçte matematiği yayabilirsiniz. Atıyorum tarih coğrafyanın yanında bir de matematik koyarsınız. Tarih coğrafya biter, matematiğe devam edersiniz eğitimle birlikte. Daha sonra eğitim biter, mevzuatla birlikte matematik çalışırsanız. Bu şekilde sınava kadar matematiği yayabilirsiniz. Tabii matematiğe belki de daha erken başlarsınız. Kasım ayında, Ekim ayında, Aralık ayında şeklinde. Matematik AGS sınavı için söylüyorum. Matematik sürece yayılacak en güzel ders. Yani bir anda konuları bitirmenize gerek yok. İşte tarih gibi bir ayda konu yüklemesi yapıp bütün tarihi bitirmenize gerek yok matematikte. Matematik sürece yayılacak bana kalırsa en güzel ders. Özellikle temeli olmayanlar için. Eylül-Ekim ayında başlayın. Haziran kadar, Temmuz'a kadar bitirebildiğiniz kadar hızlı bitirmeye çalışın ki orada da deneme çözmeye başlayın. Dediğim gibi Türkçe'de de aynı şeyi yapabilirsiniz. Alan sınavı olmayanlar için şöyle söyleyeyim. Alan sınavı olmayanlar tabii ki de tek AGS çalışacağı için mutlaka Eylül-Ekim aylarında, bu aylarda başlamanız gerekiyor. Alan sınavı olmayanlar için AGS çok büyük bir öneme sahip. Çünkü tek buradan değerlendiriliyorsunuz. Dolayısıyla sizin çok daha yüksek net yapmanız lazım AGS'de. Her şeyin incin cincin çalışacaksınız. O yüzden sürece yayarsanız 9-10 aylık sürece rahatlıkla yapabilirsiniz. Nereden başlayayım derseniz de alan sınavı olmayanlar için Türkçe matematikten başlayın. Sürece yayarsınız veya Türkçeyi biraz sona bırakabilirsiniz. Türkçeyi atıyorum denemelerden çalışırsınız sadece. Bana kalırsa çalışacak gerçekten bir konu yok Türkçe'de. Denemelerle başlarsınız. Sürekli paragraf çözmeye falan bakarsınız. Soru bankası alırsınız, paragraf soru bankasını. Matematikle başlarsınız. Matematiğin atıyorum. Matematik ve tarihle başladınız. Matematik tarihle 2-3 ay götürdünüz. Matematiğin atıyorum yarısına geldiniz veya %40'ını tamamladınız konuların. Ama o arada tarih bitti 2-3 aylık süreçte. Tarih denemesine geçersiniz. Daha sonrasında matematiğin yanına coğrafya eklersiniz. Matematik ve coğrafyayı 2 ay götürürsünüz. Coğrafya da biter. Coğrafyada denemelere geçersiniz. Matematiğin o sırada atıyorum %70 konularını tamamlamış olursunuz.
Bunun yanına eğitim eklersiniz. O sırada matematik de biter, eğitim de biter. 4 dersi zaten tamamlamış oluyorsunuz. Bir tek mevzuat kalıyor, sallıyorum. 4 dersten 5 dersten Türkçe'de dahil denemelere başlarsınız. Bir yandan mevzuat çalışırsınız. Sınava kadar zaten bunu eğer planlı bir şekilde götürürseniz yetmeyecek hiçbir konu yok AGS. Gerçekten kolay bir sınav ve müfredat olarak yoğun olmayan bir sınav. Şu an ÖSYM sınavlarına baktığımız zaman belki de en kolay sınav diyebilirim AGS için. Genel olarak işte AGS sürecim bu şekilde ilerledi. Az çok tavsiye de vermeye çalıştım ne zaman ne şekilde başlamanız gerektiğiyle alakalı. Matematik özelinde herhangi bir çalışma programı olur, nasıl çalışmalıyım vesaire şeklinde özel bir video isterseniz de onu çekebilirim. Bunun yanında bolca deneme çözdüm. Deneme önerileri, hangisini çözmelisiniz, hangisini çözmemelisiniz veya öneririm önermem şeklinde deneme önerisi veya kaynak önerisi şeklinde de videolar çekebilirim. Yorumlarda yazarsınız. Ben de sizin yorumlarınıza göre yeni videolar çekmeye çalışırım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.